Turn it up some more. Turn it up, up more. Turn it up, up more. Turn it up, turn it up, turn it up, up more. Turn it up.
Herkese Casino Bonanza kanalından selamlar. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim benim. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Bugün on dört bin T L'lik bir kasayla başlıyorum. Örnek veriyorum, kasam otuz beş bin üç yüz oldu. üç yüz T L'yi yorumlarda en iyi yorumu yapana bırakıyorum. Beni övmeyin. Genel olarak oyun, oyun ile alakalı yorumlar yapalım. En iyi yorumu yapana küsuratı vereceğim beyler. Şöyle on dört bin T L'lik kasamızda bin altı yüzden çevirmeye başlayalım. Hadi bakalım. Şöyle ver de. Nokta atışı yapalım. Hadi bakalım. Patlat muzları, güzel. Devam et. Ver işte üzümü be. Ver işte üzümü. Hadi oğlum. Güzel. Muz da verirsin. Harikasın. Üzüm de alayım oradan. Bir tane üzüm daha verirsen çok güzel olur. Yapma be. Devam et oğlum. Güzel. Şimdi şeftali diyecektim ki çarpan. Olur. İlk elin günahı olmaz. Olur. Devam et. Muz alalım. Şimdi şeftali. Şimdi karpuz. Yeşil verirsen harika olur. Vermedi. Mavi de verebilirdi aslında. Sweet Bonanza bu aralar biraz kıllık yapıyor. Bakalım. Bir yerde patlatacağız ya. Elbet alacağız burada parayı. Of. yedi yedi ikisi de. Devam et. Etmez burada. Yapacak bir şey yok. Şöyle karışık olunca bir şey vermiyor. Yapma be. Hadi oğlum. Şimdi vermen lazımdı. Vermedi. Olur olur. Şimdi düşelim tekrardan. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Kazanırsam o güzel başladı aslında. Şu, şu ekranı çok seviyorum var ya. Kazanç olursa yorumlarda en iyi yorumu yapana küsuratı vereceğim. Morları ver. üç tane uzattı. Olur. O da olur. O da olur. O da olur. Hadi oğlum. Çok güzel. Devam etmen lazım. Devam et be. elli x burada değil be. Abi devam etmen lazım. Olsun. Olsun. Güzel. Kıvırdık, cebimize koyduk. Hem uzattı hem verdi. Şimdi devam etmen lazım. Buradan bir on bin alıp kaçmamız lazım. Hadi oğlum ver. Şimdi şeftali. Kimse erik diyor. Ben şeftali diyorum. Şeftali severlere gelsin. Hadi. Vermen lazım artık.
Güzel olmadı. Yok bir şey. Şöyle ufak müdahale ettik. yedi yüz T L'lik bir kazancımız var. on dört bin T L ile başlamıştık. Ben şöyle oyunun açıldığını düşünüyorum. üç bin altı yüzden bir spin denemesi yapalım. Alacağımızı alalım, kaçalım. Hadi oğlum patlat ekmek yemesi. Güzel. Şimdi elma. Çarpan da ver. Çok güzel. Ananı avradını, beş çarpan ne ya? beş çarpan ne ya? Devam et. Verirsin. Şöyle bir kalpleri patlatırsam var ya. Üzüm de olur. Üzüm de olur. Çok güzel. Yeşil ver bir tane. Of, harikasın. Harikasın be. Koydu çocuğu be. Çok güzel. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Abi elli x, bak elli x'leri gösterip duruyor. Bu oyun açıldı ya, belli. Bonanza açık. Cayır cayır veriyor. Mavileri ver. Of! Devam et lan. Devam et lan. Verdiği yere bak. Olsun olsun. altmış altı çarpan koydu çocuğu be. Çok güzel. Çok güzel oldu. Kasayı iki katına çıkardık. Hemen kaçıyoruz. Aldık alacağımızı, kaçıyoruz. Evet, Gate of Olympus'la devam ediyoruz beyler. Gate of Olympus'la devam. Şöyle kapatalım. iki bin dört aslında bir oyunu açalım önce. bin sekiz yüz T L'lik spinimizi alalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Güzel bir kazanç yaptık. SweetBonanza da verdi. Sağ olsun. Ver mavi yeri, harikasın. Amcacım çarpan. Oyunun başında çarpan istiyorum ben. Çok da toplamana gerek yok. Çarpan ver. Ver çarpanları, durma. Abi versene artık şunları ya. Şimdi ver çarpan. Olsun. İlk elin hiçbir zaman günahı yok. Ver artık. Verdi. üç çarpanımızı aldık. iki de verdi. beş çarpan. Olur olur. Önemli olan ilk eller çarpan toplamak. Vermedi o da. Devam et. Buradan kasino kurduna selam olsun. Ee, oyunun kralı ya. Kazandıkça kazanıyor burada maşallah. Güzel güzel on çarpan oldu. altı spinimiz var. Şöyle bir elli çarpan falan koyarsan çok güzel olur. Hadi oğlum. Patlat. Olur, morları da ver. Ver morları. Şimdi kırmızı alırım. Aldım. Çarpanımı ver abi. Ver çarpanı, vermedi. Vermedi. Devam et.
İlk elin günahı olmaz demiştik. O yüzük çok güzel. Devam et, devam etmen lazım. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Devam et be. Olur olur olur. Olur. Bu da olur. Kötü değil. Çok güzel. Çok güzel. Son anda kasayı topladık sayılır. İki çarpan oradan geldi. Şimdi şöyle üç bin iki yüz orada bir küsuratımız var. üç bin T L'lik alıyoruz. Hadi oğlum. Şuradan da bir on on beş bin koyarsak efsane olur. Efsane. Tadından yenmez vallahi. Ondan sonra hemen çekimimizi yapar kaçarız. dört çarpanı aldık hadi. Güzelsin. Bir de uzatırsan harika olur. Uzatırsan harika olur. Çok güzel. Çarpan koy. elli çarpan falan ver lan. dört. İlk elden güzel başlangıç. Oyun açık gibi ya. Güzel. Mavileri alırız. Sonra sarı vermedi. Ver abi. Ver abi. En iyi yorumu yapana küsuratı vereceğiz beyler. En iyi yorumu yapana küsuratı veriyoruz. Güzel olur. Kum saati verseydi daha güzel olacaktı. dokuz spin dokuz çarpan olur. Olur, kötü değil. Ulan bir tane mavi daha verse şans sigaramızı yakalım. Yolumuza devam edelim hadi. Şimdi kupa. Şimdi kupa. Kupa ver lan. Kupa ver lan. Bir tane kupa vereceksin ya. Oğlum patlatsana artık. Bir müdahale. Tamam. Burada devam edersin hadi. dört çarpan yedi buçuk lira. Çok büyük para ya. Fazla değil mi? Orospu çocuğu. Beyler ben şansımı zorlamak istiyorum. Karımın bir kısmını basacağım burada. Ondan sonra tekrar Bonanza'ya döneriz. Ya da Kraken gidebiliriz. Her türlü oyuna varız ya. En kötü ihtimal, en kötü ihtimal rulette kasamızı toplar yolumuza devam ederiz. Ver, harikasın. Hızlı başlaman lazım. Olur, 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 olur. Devam et. Orospu çocuğu bak, anana sövdürme. Anana sövdürme. Hadi vermen lazım. Ver oğlum. Şimdi morları ver. Vermedi. Vermedi, vermedi. Devam et. Bir müdahale yapalım hemen. Hop. Şöyle. Oo güzel, güzel, güzel. Şimdi sarı. Kırmızı da olur. Sarı nereden çıktıysa. Çarpan güzel oldu. on altı çarpanımız var. Koyman lazım çocuğu. Hadi ya. iki spin on altı çarpan. Orospu çocuğu. Yeşil.
Yeşil. Sarı ver. Harikasın. Çarpan da vermen lazım artık. Artık çarpan vermen lazım be. Of. Of. Çarpan. elli çarpan be. Koydu çocuğu be. Koydu. Bitti. Bitti. Koydu çocuğu be. Abi hemen şuradan kapatıyoruz. Şöyle giriyorum buraya. CryptoPay'den çekimimizi yapıyoruz. Yanlış yerdeyiz, pardon. Elim ayağıma dolaştı. Efsane oldu. elli üç bin çekim yaptım. Efsane bir kazanç oldu. beş yüz kırk sekiz T L hesabımda bıraktım. Aşağıda en iyi yorum yapan iki kişiye beş yüz kırk sekiz T L'yi bölüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla. Hoşça kalın.